B12 vitamini, vücudumuzun sağlıklı sinir sistemi fonksiyonu ve kırmızı kan hücreleri üretimi için gereklidir. B12 vitamini eksikliği, sinir hasarı, anemi ve diğer sağlık sorunlarına neden olabilir. Bu nedenle, vücutta yeterli miktarda B12 vitamini bulundurmak önemlidir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. B12 vitamini, B vitamini grubunda yer alan vitamin türlerinden biridir. B vitamini grubunda olan her vitamin gibi, B12 de suda çözünebilir ancak vücutta depolanamaz. Vücut yalnızca ihtiyacı olan miktarda B12'yi besinlerden alır ve fazlasını atar. Bu sebeple, bu vitamini içeren besinler beslenme düzenine mutlaka dahil edilmelidir. Peki, B12 vitamini eksikliği nelere yol açar? İşte, B12 vitamini ile ilgili bilinmesi gerekenler. B12 vitamini nedir? Konu vitaminler olunca, B12 vitamini nedir sorusu sıklıkla dile getirilir. Suda çözünen bir vitamin olan B12, vücutta az miktarda olsa depolanabilir. Bu nedenle, günlük olarak alınması gereken vitaminlerden biridir ve hayvansal kaynaklı besinlerde bulunur. B12 kandaki kırmızı hücrelerin üretimi ve DNA sentezinde folik asitle çalışır. Magnezyum ve çinko gibi minerallerin fonksiyonlarında etkili olan B12, amino asitlerin ve vücut tarafından sentezlenmesinde de etkilidir. Bunun yanında, sinir hücrelerinin etrafını saran miyelin kılıflarının sentezinde görev alır. B12 içeriğinde bulunan kobalt minerali nedeniyle, kobalamin olarak da bilinir. Bu vitamin, sağlıklı bir insanın karaciğerinde 2 mg ve vücudun diğer bölgelerinde 2 mg olacak şekilde 4 mg kadar depolanır. B12 vitamini ne işe yarar? B12, insan vücudunda sinirler, DNA üretimi, kırmızı kan hücreleri ve diğer fonksiyonların yerine getirilmesi için gereklidir. Bu nedenle, bir yetişkinin günde ortalama 2,4 mikrogram kadar B12 alması gerekir. Vücut tarafından üretilmeyen bu vitamin için gerekli kaynaklar, hayvansal gıdalar ya da B12 vitamini takviyelerdir. Kobalamin olarak da adlandırılan bu vitaminin eksik olması durumunda, depresyon, hafıza problemleri, kilo kaybı ve yorgunluk gibi belirtiler gözlemlenir. B12 eksikliği. Vücuttaki ağrı, B12 depolarının boşaldığının bir belirtisi olabilir. B12 vitamini eksikliği birçok faktöre bağlı olabilir ancak, yaygın nedenler arasında düşük B12 vitamini alımı, emilim sorunları veya bazı sağlık koşulları yer alır. B12 vitamini doğal olarak hayvansal gıdalarda bulunur, bu yüzden en zengin B12 kaynakları et, balık, süt ürünleri ve yumurtadır.
Bu gıdaları tüketmek, B12 vitamini alımını artırabilir. Bununla birlikte, B12 vitamini takviyeleri de eksikliği gidermek veya önlemek için kullanılabilir. Aşırı yorgunluk, B12 vitamini eksikliği ile ortaya çıkabilecek semptomlardan sadece biridir. Bir yetişkin, günlük olarak 50 mikrogram B12 vitaminine ihtiyaç duyar. Bunun altında tüketilmesi ise, bireyde B12 eksikliği belirtilerinin ortaya çıkmasına neden olur. Aşırı yorgunluk, enerji eksikliği, irkilmeler ve ani kramplar, kol ve bacaklarda ağrılar, kas zayıflığı, depresyon ve hafıza bozuklukları, anlayış ve muhakeme gibi bilişsel sorunların tümü, B12 vitamini eksikliğinin bir işaretidir. B12 vitamini nereden geliyor? B12, toprakta bulunan bakteriler tarafından üretilir. Aynı zamanda, doğada yetişen ve doğadaki bitkileri tüketen hayvanların etlerini tüketerek de alınabilir. B12 vitamini, vücudun sağlıklı sinir hücrelerini korumasına yardımcı olur ve DNA üretimine yardımcı olur. Ayrıca, kırmızı kan hücreleri yapmak, demirin vücutta daha iyi çalışmasına yardımcı olmak ve bağışıklık işlevi ve ruh haliyle ilgili bir bileşik üretmek için, folik asitle yakın bir şekilde çalışır. Düşük B12 seviyelerine sahip olmak aynı zamanda, kandaki amino asit homosistein düzeylerinin yükselmesine neden olabilir. Kandaki yüksek homosistein düzeylerinin kalp hastalığıyla bağlantılı olduğu bilinmektedir. B12 eksikliği belirtileri nelerdir? Kobalamin, sinir sistemi ve beyin fonksiyonlarını iyileştirme yönünden önem teşkil etmektedir. Bu yüzden de kobalamin, yani B12 eksikliği muhakkak giderilmesi gerekmektedir. İşte, B12 vitamini eksikliğinin yaygın belirtileri. Yorgunluk ve halsizlik. B12 vitamini eksikliği, enerji üretiminde önemli bir rol oynar. Bu nedenle, eksiklik durumunda yorgunluk ve halsizlik hissi yaygın olarak görülebilir. Solgun cilt. B12 vitamini, sağlıklı kırmızı kan hücrelerinin üretimi için gereklidir. Eksikliği durumunda, kırmızı kan hücreleri azalır ve cilt soluk görünebilir. Nefes darlığı. B12 vitamini eksikliği, anemiye yol açar. Kırmızı kan hücrelerinin azalması, vücuda yeterli oksijen taşınamamasına ve nefes darlığına neden olur. Sinir sistemi problemleri. B12 vitamini, sinir sistemi sağlığı için önemlidir. Eksildiğinde sinir hasarı ortaya çıkabilir ve çeşitli semptomlara yol açabilir. Bunlar arasında karıncalanma, uyuşma, denge sorunları, unutkanlık, konsantrasyon güçlüğü ve depresyon bulunur. Dil sorunları. Dilde şişlik, kızarıklık, yanma veya dil renginde değişiklikler gibi dil sorunları, B12 vitamini eksikliği ile ilişkilendirilebilir. Sindirim sorunları. B12 vitamini eksikliği, sindirim sistemi üzerinde de etkilidir. İştah kaybı, kilo kaybı, ishal veya kabızlık gibi sindirim sorunları görülür. Bu belirtiler B12 vitamini eksikliğinin olası belirtileridir, ancak tek başına tanı koymak için yeterli değildir. Eğer B12 vitamini eksikliği belirtilerinden bir veya daha fazlasını yaşıyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir.
B12 vitamini faydaları. Hücrelerin yapı taşlarından DNA'yı oluşturur. Protein sentezi sürecine katkı sağlar. Yeni hücre üretilmesini sağlar ve yaşlanmayı önler. Karbonhidratları glikoza çevirir, yağı azaltır ve enerjiyi artırır. Merkezi sinir sistemini güçlendirir, sinir hücrelerini onarır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Unutkanlık, Alzheimer ve demans hastalıklarını önler. Kansızlığı önlemeye yardımcı olur. Büyük doğum kusurlarını engeller. Kemik sağlığını destekleyip osteoporozu engeller. Makula dejenerasyon göz hastalığı riskini azaltır. Depresyonu önler ya da etkilerini azaltır. Sindirim sistemi için faydalıdır. Kalp ve damar hastalıklarına karşı vücudu korur. Tansiyonu düzenlemeye ve kolesterolü düşürmeye yardımcı olur. Felç riskini önler. Saç, cilt ve tırnak sağlığının temel ihtiyaçlarındandır. Meme, kolon, prostat, akciğer kanserlerine karşı korur. B12 içeren gıdalar. Karaciğer. Hayvanların karaciğeri, B12 vitamini bakımından son derece zengindir. Özellikle dana ve koyun karaciğeri, yüksek miktarda B12 vitamini içerir. Kırmızı et. Kırmızı et, B12 vitamini kaynağıdır. Özellikle dana eti, yüksek miktarda B12 vitamini içerir. Süt ve süt ürünleri. Süt, yoğurt, peynir gibi süt ürünleri, B12 vitamini içeren bir başka kaynaktır. Ancak, bu ürünlerin B12 vitamini içeriği, üretim sürecine ve işlem türüne bağlı olarak değişebilir. Yumurta. Yumurta sarısı B12 vitamini içerir. Yumurtanın tamamı değil, sadece sarısı B12 vitamini bakımından zengindir. Bu besinler, B12 vitamini açısından zengin olan bazı örneklerdir. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.